Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte AMD'nin A10 7870K Godavari APU'su ile GTA 5 oynayacağız.
Evet, bunun içerisinde 12 compute core var, 4'ü işlemci, 8'i ekran kartı çekirdeği sevgili izleyiciler. Buradan sistemimizin şu anki performans durumunu görebiliyoruz. 120 GB'lık Kingston'ın HyperX Savage SSD'si var. Yine 2400 MHz'de çalışan 4x4 8 GB'lık çift kanal takılmış olan bellekleri var. DDR3 bellek kiti var ve bunlar Asus'un A88X Pro anakartının üzerine takılı.
Evet, AMD'nin en son 15.7.1 sürücüsünü kullanacağız ve Windows 10 üzerinde testlerimizi gerçekleştireceğiz.
Hadi o zaman GTA 5'te nasıl bir performans alacağımıza testlerde bakalım.
Benchmark'ımızı hangi ayarlarda yapacağız Ali?
Recep, önce en düşük ayarları alacağız burada. Mesela FXAA, MSA, VSync'i zaten herhangi bir performansla ilgisi yok. Burada hemen altını çizelim. FPS'yi sabitlemesin diye bunu kapatıyoruz sevgili izleyiciler. Ama buradaki kenar yumuşatmadan çeşitli efektlere, nüfus kalabalığından uzak mesafeye kadar ayarları kapatıyoruz ki bir asgari noktada kullanıcılar en düşük ayarlarda Full HD ile 1080p'de performansı karşılaştırabilsinler.
Evet.
Şimdi burada benchmark testimizi çalıştıracağız. En düşük ayarlarda nasıl bir performans alacağımıza bakacağız. Testimiz 37 FPS ile başladı.
Evet, 30 FPS'nin üzerinde.
Şimdi benchmark'ın haricinde gerçekten oyun içerisindeki performansa bakalım dedik. Hatta ben bu APU'nun daha yüksek ayarlarda bile performansı daha iyi bir şekilde kaldırabileceğini düşünüyorum Recep. Bu bağlamda ayarları biraz daha arttırmaya karar verdik birlikte.
Evet, bununla ilk olarak da texture quality yani doku kalitesinden başladık.
Texture Quality çünkü aslında en önemlisi Recep. Texture Quality'yi arttırdığın zaman oyunun görünümünde muazzam bir kalite artışı oluyor.
Doğru.
Yani biraz da Population Density, Variety ve Distinct Scaling'i açtık ki oyun dünyası azıcık daha renklensin. Ne kadar açtınız derseniz iki tık sevgili izleyiciler. Çay kaşığı oranıyla, ölçüyle. Burada yüzde vermemişler maalesef Recep. Yani ölçüyü de iki tık olarak vermek durumundayız.
Evet.
Onun haricinde bir de Tessellation'ı normal seviyeye getirdik. Çok fazla onun dışında ayarları zorlamadık.
Evet.
Şimdi benchmark'takinden daha yüksek bir FPS görüyoruz dikkatini çekiyorsa.
Ali, zaten genelde oyun için daha yüksek FPS alıyoruz ve akıcılıkta herhangi bir sorun yok.
Şimdi autosave ile ilgili bir şey var. Autosave'imizi yapalım mı? Overwrite edelim mi? Hayır diyorum. Autosaving'i kapatsa da bir şey olmaz. Testimizi yapacağız. Neyse artık. GTA bizden böyle save'lerle ilgili olarak bilgisayardan aktarınca oyunumuzu. Yani çevre dünyaya bakıyorum. Tabii ki grafik ayarlarının kıstığımız kısımlarından kalite farkı var ama 36-37 FPS'de şu an dolaşıyoruz. Kedinin kuyruğu doğal bir şekilde sallanıyor. İşte çevre dünyayla etkileşimimize bakıyoruz. Fiziğe bakıyoruz. Fizik çalışıyor. Etkileşimimiz başarılı. Bak takıldık.
Evet.
Yani. Şimdi bir de araca atlayıp tabii çayır çimen olan yere gitmek lazım Recep.
Hızlanmak lazım biraz Ali.
Aynen öyle.
Şimdi ben de bu esnada size değerlerden bahsedeyim. Sol üstte değerleri görüyoruz. FPS değerimiz zaten en üstte yer almakta. 30'un üzerinde oyunu oynayabiliyoruz. 30 FPS'nin üzerinde. CPU'ların her birinin ayrı ayrı çekirdek kullanım değerlerini görüyoruz. CPU 1, CPU 2, CPU 3, CPU 4 gibi. Bunlar Godavari APU'muzun içerisindeki CPU çekirdekleri. Devam ettiğimiz zaman RAM kullanımını görüyoruz. 3.9 GB'lık bir RAM kullanımı var. GPU'nun tamamı yani %100'ü kullanılmakta. GPU frekansımız 867 MHz, RAM frekansımız 1200 MHz. Bunu 2 ile çarpıyoruz. 2400 MHz'e çalışıyor DDR3 RAM'lerimiz.
Her program aynı şekilde göstermiyor. Kimisi direkt 2400 gösterebiliyor. Bunu otomatik hesaplayıp kimisi de temel frek hızı veriyor. Bizim hesaplamamız gerekiyor. Burada temel hızı görüyoruz.
Evet, biz sistem belleğinin 2 GB'ını ekran kartına yani GPU'ya ayırdık. Bu 2 GB'ının 1.1 GB kullanılmakta. Yani 1165 MB şu anda solda görmüş olduğunuz üzere.
CPU'nun toplam kullanımı da %80 civarında, yani herhangi bir CPU darboğazı söz konusu değil.
Şimdi burada AMD kendi teknik değerlerinde zaten işlemciyi oldukça güçlü rakiplerle karşılaştırıyor Recep. İşlemcisinde iddialı. Bir de şimdi DirectX 12 modunun henüz bu test esnasında etkin olmadığını, GTA 5'in DirectX 12 desteğinin henüz gelmediğini söyleyelim.
Kesinlikle.
DirectX 12 geldiği zaman AMD'nin çoklu çekirdek performansı daha güçlü. AMD'nin iddiası ve bizim beklentimiz bu performansın daha da yüksek olacağı şeklinde. Ama şu anki performansa baktığımız zaman zaten güzel bir performans var Recep.
Kesinlikle öyle.
Yani ekran kartının tamamını kullanabiliyoruz. İşlemcimizde hala kaldıracak yer var ve ayarları daha yükselttiğimiz halde 32-33 FPS'ye düştü. Bak etrafta bayağı da bir daha kırsal alanlara doğru ilerledik. Otoyolda hız yaptık. Herhangi bir takılma dikkat çekmiyor. Tabii kenarlarda pütürlülükler var. O da kenar yumuşatmaları vesaireleri, efektleri kapattığımız için sevgili izleyiciler, ama grafikler çizilmesi gerektiği gibi çiziliyor.
Evet, anti-aliasing'i açmanız gerek onları görmek istiyorsanız.
Ve oyunun akıcılık hissiyatı son derece yerinde, doğal, güzel, böyle bir stutter etme, takılma benzeri şeyler yok. Şu an mevcut sürücü de zaten gayet güzel çalışıyor. GTA 5'te bu yeni Godavari ile 7870K ile gayet muazzam bir performans elde etmek mümkün. Tabi fiyatına göre bu değerlendirme, onu da belirtelim. Şimdi en üst seviyedeki ekran kartlarına bakarsanız AMD'nin R9 390X incelemesinde izleyin. Ayarları nasıl sona alıp performansı daha da arttırdığımızı, ama onun için kesenin ağzını çok açmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Recep, sonuç itibariyle 7870K'da GTA 5 oynanıyor mu? Full HD'de oynanıyor, bunu gördük.
Evet, tabi dileyenler 720p'de ayarları daha da artırabilirler.
Sizlerle birlikte GTA 5'in 7870K yeni Godavari APU'daki performansına baktık sevgili izleyiciler.
Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka performans testinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.